Merhaba, Karşı Radyo'dayız. Pasajlar programının bir yeni bölümündeyiz. Bugün Clara Zetkin'in bir pasajını, bir alıntısını okuyacağım. Onu tartışacağız birlikte. Faşizm üzerine bir pasaj bu. Clara Zetkin'in kim olduğundan bahsedeyim önce. 1870'li yıllardan 1930'lu yıllara kadar sosyalist hareketin tepe noktalarında bulunacak. Alman sosyal demokrasisinde, Rus işçi hareketinde, Alman işçi hareketinde çok önemli roller üstlenecek. Üstelik aynı zamanda Uluslararası Kadın Hareketi'nin de temel figürlerinden biri olan bir aktivist. Bugün 8 Mart'ı örneğin kutlamamızın müsebbibi olan isimlerden bir tanesi Clara Zetkin. Gerek işçi hareketinin gerek kadın mücadelesinin abidevi figürlerinden bir tanesi. Clara Zetkin faşizm konusunda yapılmış erken dönem önemli çalışmalardan bir tanesini imza atmıştır. Daha 1923 yılında, yani İtalya'da Mussolini'nin liderliğini yürüttüğü faşistler iktidara geldikten daha bir yıl geçmemişken faşizm hakkında kapsamlı bir rapor kaleme alıyor ve bunu Komünist Enternasyonel'e sunuyor. Komünist Enternasyonel kapsamında faşizm tartışmaları Zetkin'in bu rapor çerçevesinde gerçekleşecek. Bu rapordan çok kısa bir pasaj okuyacağım ben. Çok kısa bir cümle okuyacağım. Sonrasında birlikte tartışalım. Nesnel olarak değerlendirildiğinde faşizm, Rusya'da başlatılmış olan devrimi devam ettirmediği ve daha ileri götürmediği için proletaryanın çekmek zorunda kaldığı bir cezadır. Clara Zetkin bu satırları 66 yaşındayken kaleme alıyor ve faşizmi bir ceza olarak gördüğünü söylüyor. Ne demek istiyor? Biraz bağlamı hatırlatmakta yarar var. Aslında faşizm iktidara gelmeden hemen önce, yani Birinci Dünya Savaşı'nın hemen akabinde 1919 ve 20 yılları İtalyan tarihi açısından iki kızıl yıl ya da kızıl iki sene olarak adlandırılır ve toplumsal mücadelelerin çok yoğunlaştığı bir dönemdir bu. İşçi hareketinin yoğunlaştığı, topraksız köylülerin mücadelelerinin yoğunlaştığı çok ciddi toplumsal, sınıfsal mücadelelerin gerçekleştiği bir dönem bu. Bu dönem içerisinde özellikle 20 yılının Ağustos ve Eylül aylarında zirveye ulaşacak bu mücadeleler. İtalya'da çok yaygın olarak tartışılmış, Gramsci'nin de rol aldığı fabrika konseyleri kurulacak ve bu fabrika konseyleri fabrikaları işgal edecek, fabrikalar işçiler tarafından yönetilecek, kızıl milis güçleri oluşturulacak. Dolayısıyla aslına bakıldığında İtalya 1920 yılının sonlarına geldiğinde bir toplumsal devrimle karşı karşıya adeta, ama bu devrim gerçekleşmiyor. Neden gerçekleşmiyor? Bunun hani nedenleri uzun uzadıya tartışılabilir ama esas mesele şu, önemli bir faktör şu: O dönem İtalyan Sosyalist Partisi ve Ana İşçi Konfederasyonu bu işçi mobilizasyonunu, bu büyük başkaldırıyı, fabrikaların işçilerin eline geçmiş olmasını esas itibariyle siyasal değil, sendikal ve ekonomik bir mesele olarak görüyor ve işçileri daha ileri gitmemeleri noktasında ne diyeyim uyarıyor. İşçilerle işverenler arasında yapılan ve işçiler açısından bir dizi kazanımı içeren anlaşmaların yeterli olacağı kanaatinde. Dolayısıyla hareket bizzat ona önderlik eden, önderlik ettiği iddiasında bulunan partinin ve sendika konfederasyonunun bir nevi ihanetine uğrayarak geri çekiliyor. Geri çekildikten hemen sonra faşist hareketin yükselişiyle karşı karşıyayız. Clara Zetkin'in bu kısa pasajda aktardığı Rusya'daki devrimin, yani 17 Ekim'inde gerçekleşen devrimin tamamlanamamış olması, tabii ki İtalya'ya has bir mesele değil bu. Aynı zamanda Alman devriminin söz konusu olduğu yıl bu. Aynı zamanda Avrupa'nın birçok ülkesinde, özellikle Orta Avrupa'da bir devrimci dalga söz konusu. Clara Zetkin'e göre başta İtalya olmak üzere, yine Almanya olmak üzere faşizmi mümkün kılan Rusya'daki devrimin tamamlanamamış olması, Rusya haricindeki proletaryanın, özellikle onun önderliğinin burjuvazi ile bir centilmenlik anlaşması yaparak sosyal devrimi, siyasal devrimi ileriye götürmemiş olması. Daniel Bensaid bu tip durumlar için çok uzun yıllar sonra devrimin randevusuna sadık kalmaması diyecekti. Böylesi bir durumla karşı karşıyayız. İşte böyle bir durumda diyor Clara Zetkin, faşizm bir seçenek olarak ortaya çıkıyor. Şöyle ifade etmeye çalışayım, bir sarkaç olarak düşünelim bu siyasal ve sosyal mücadeleleri. Sarkaç sola vuruyor. Toplumsal mücadeleler sarkacı belki en sola kadar itiyor ama o sarkaç orada kalamadığı takdirde benzer bir hızla, aynı hızla, hatta daha fazla hızlanarak bu sefer sağa yöneliyor. Yani aslında faşizm bir ceza olarak devrimi gerçekleştiremeyenlerin kafasına binmiş oluyor. Aslında bu tabii Clara Zetkin'in tek başına ifade ettiği bir görüş değil. O faşizmi analizinin parçalarından bir tanesi bu görüş. Buna dair aklımıza hemen başka benzer ifadeler gelebilir. Fransız devrimci, Büyük Fransız devriminin önemli figürlerinden Saint-Just zamanında yarım devrim yapanlar kendi mezarlarını kazarlar demişti. Yine çok uzun zaman sonra Clara Zetkin'le aynı yıllarda Walter Benjamin her faşizm aslında yenilmiş bir devrime delalet eder derken yine benzer bir görüşü ifade ediyordu. Yani esas itibariyle tamamlanamayan bir devrimin, Bensaid'in ifadesiyle randevusuna sadık kalamayan bir devrimin faşizme meyyal gelişmeleri tetiklediğine dair bir öngörüyle karşı karşıyayız. Günümüzde bu söz tabii belli bir güncelliği ifade ediyor. Tabii ki günümüzün faşizmlerinin çok farklı sıfatları var. Farklı örneklerle anıyoruz bunları. Proto diyoruz, post diyoruz, neo diyoruz.
Aşırı sağ diyoruz bazen, otoriter popülizm diyoruz vesaire vesaire. Önemli olan şu gerçek ama biz de benzer bir biçimde aslında bir dizi ülkede gerçekleşen çok büyük toplumsal kabarışları takip ediyoruz, bunları izliyoruz, bunlar içerisinde yer alıyoruz ama bunlar tamamlanamadığı, yani siyasal ve toplumsal güç ilişkilerinde kalıcı dönüşümlere yol açamadığı takdirde bir büyük reaksiyonu tetiklediğini görebiliyoruz. Rus devriminden bir örnekle açıklamak belki mümkün. Biliyorsunuz Rus devriminin ya da Rusya'da, Rus Çarlığı'nda gerçekleşen devrimin kabaca iki aşaması var. Şubat'la başlayan, Ekim'le devam eden bir büyük toplumsal kabarış bu. İşte çok sayıda Şubat gerçekleşiyor belki ama bu dünyamızda bu Şubatlar Ekimlerle tamamlanamıyor. Ekimlerle tamamlanamayınca ne oluyor? Hatırlayın, Şubat'la Ekim arasında aslında Kornilov'un başarısız kalan, yani Çarlık ordusunun bir generali olan Kornilov'un başarısız kalan askeri darbe girişimi vardı. Rus işçi sınıfının mobilizasyonuyla, seferberliğiyle, mücadelesiyle bu darbe girişimi geri tepmiş. Akabinde de Ekim devrimi gerçekleşmişti. Eğer Şubat Ekim devrimiyle tamamlanmış olmasaydı belki Kornilov değil ama Kornilov benzeri bir başka hareketin işçi sınıfını bastıracağı gibi bir gerçekle karşı karşıya kalacaktık. Ekim devriminin Rusya'sında Ekim'in alternatifi bir demokratik burjuva iktidarı değildi. Muhtemelen bir protofaşist darbe söz konusu olacaktı. Belki Kornilov iktidarı ele geçirmeyi başarsaydı biz faşizme işte faşizm demeyecektik. Başka Rusça bir kelimeyle bu gerçekliği ifade ediyor olacaktık. Ama günümüz açısından bir genelleşmiş Kornilovculuğun tehdidinden bahsedebiliriz. Türkiye'de olduğu gibi çok sayıda büyük toplumsal kabarış, belki ayaklanma, belki isyan, belki siyasal devrim girişiminde karşı karşıya kalıyoruz. Şubatlarımız çok. Gezi ile biz de bir Şubat yaşamıştık, hatırlayın. Ama bu Şubatlar Ekim'le tamamlanmadığı takdirde yarım kaldığı sürece bir karşı girişimi, bir reaksiyonu, bir Kornilovcu reaksiyonu tetikliyor. Clara Zetkin'in ifade ettiği anlamda biz de kendi cezamızla karşı karşıya kalıyoruz. İşte Gezi sonrasında söz konusu olan durum biraz da buydu. Dolayısıyla bu cezayı alt edebilmenin yolu belki de, bu cezaya daha fazla maruz kalmamanın yolu yarım bırakmış olduğumuz işleri tamamlamaya dönük cüreti gösterebilmek gibi görünüyor.